Selamun aleyküm. Hocam şunun sesi biraz fazla açık geldi bana. Şöyle bir ufak bir kısalım. Hani kafi. Selamlar arkadaşlar. Bir gözümüzü takalım. Selamlar gençler. Bugün Minecraft hayatta kalma serimizin ee, devamındayız. Yeni bir bölümündeyiz. Evet, Allah hep beraberiz inşallah. Sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyiz hocam. Start verip başlayalım. Evet şimdi arkadaşlar ee, ben ben zaten bilmem neler yapmışım burada. Bir saniye. Öncelikle hemen bir güzel bir yalama sonrası. <clears throat> Evet şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kendime birkaç altı maddeden oluşan belli başlı şeyler yap, e, hazırladım. Bunlar ne peki hocam? Bu arada e, neyse aşama aşama söyleriz. Öncelikle demir ihtiyacımızın çözümü için daha doğrusu e, yapmamız gereken şeyi şu olarak buldum. Bizim burada bir tane golemimiz var. Nerede o golem? Burada bir yerde geziyor köy içinde. Şimdi bak. Şimdi onu arıyoruz ya, bulamayız zaten. Bu arkadaşlar bize e, ne olursa olsun çiftleşip köylü vermedi. Bunun çözümüne ulaştıramadık. E, kah ekmeğimiz eksik kaldı, e, kah farklı bir şey. Ama yok yani. Şu sistem çalışan bu sistemde e, normal köylü standartlarındaki köylüler olsaydı ki eğer ki olsaydı ki eğer ki yani yok yani hocam, vermiyor yani, normal köylü değil ya, bunlar kafalarında yaprak yaprak var, kıyafetleri değişik. Ha, biyomdan dolayı olacağını sanmıyorum çünkü köylü köylüdür hocam yani. Tamam, golemimizi gördük. Golemimiz birazcık da yıpranmış farkındaysanız. Şimdi